Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çoktan video çekemiyorum. Yani bir ay etti. Size hepinizi çok özledim. Yani yaram. Yani bir aydır böyledir yaram. Bugün işte açacağız. İşte bugün yeni bir video gelecek. Çenem yaralı halde bile çekeceğim maalesef arkadaşlar. Çünkü sizin için. Yeni bir salıncak mı kuralım? Bingagu yapalım. Arkadaşlar artık en sonki videom bir yıl önceydi. O videonun ikinci serisi burada. İkinci iddia. Oh, tabii ki de sandalye boyum yetmiyor. Yani arkadaşlar yani sandalye olmasa bile kullanabilirim ama boyum kısa. Boyum kısa olunca insan da kısa oluyor değil mi? Kafam gitti. Arkadaşlar köyde de video çekemedim. Sadece o videomu izlemişsiniz. Yolda size yalanım olmasın arkadaşlar. Harbi yılan gördüm ha. Böyle koca gözümü kırdı. Arkadaşlar harbiden yılan gördüm. Size gösteremedim çünkü o kadar çok korktum ki. Yani bir gün boyu yani hemen köyden gittim arkadaşlar. O yüzden video gelemedi maalesef. Yani normalde gelip biliyordu ama öyle bir korkuttum ki yani ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Videosuyla aynı. Reyhan bir de yazmış. Bir de özeti var yani. Arkadaşlar. Şimdi ben bu salıncağı kuracağım. Ama bana kısa bir süre içinde videoyu durduruyorum. Yes, nine my core. Arkadaşlar birincisini taktım bile. Ya ikiye geçiyor. Arkadaşlar şimdi size eski salıncağımı göstereceğim. Ve eskiden çektiğimiz salıncak. Burada. Hı? Bakın arkadaşlar. Bu salıncağı unutmamışsınızdır. İnşallah. Arkadaşlar şimdi ters takla atacağım. Arkadaşlar eskiden bir ara böyle bir diyordum ya. Öyle bir tane düşmüştüm. Ama bu sefer öyle değil. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birinci taktiğimiz anı. Şimdi arkadaşlar 3, 2, Arkadaşlar Böyle birazcık havada sallanacağım. Ama sıkıcı geliyorsa diske butonuna basabilirsiniz. Size kararınıza bağlı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar o. Evet. Hep bu. Sıradaki. Yeter bence bu kadar. Şimdi bir adı ama bir adı şeklinde geliriz. 3, 2, 1. Bir adım, bir adım, bir adım. Arkadaşlar benim istediğim taktik. Arkadaşlar bu bence güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ters taklı. Benim çalıştığım şekil buydu. Ama birazcık kilolu oldum o zamanlarda. Küçük mü yani arkadaşlar, yani 17 kilo. Şimdi 23 varım. Öyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın, spor yaparken salıncakta mısınız? Salıncakta hızlı ve spor yapmanın tek taktiklerini size göstereceğim. Bak arkadaşlar böyle tutun. Ama böyle bir salıncağınız var. Böyle kendinize itin. Böyle. Arkadaşlar şu an çok hızlı. Orada öyle bir oldu ki. Arkadaşlar ip kopacak. Arkadaşlar sizi göremiyorum. Sizi göremiyorum. Görüşürüz. Tamam arkadaşlar. Çok hızlı. Kopacak ip kopacak. Abi kopacak. Abi kopacak. Abi yavaş yavaş. Oh. Arkadaşlar birazdan tanıtım videosu. Arkadaşlar bence bu kadar eğlendik. Sırada tanıtım videosu. Arkadaşlar tanıtım videosuna geçiyoruz. Bir 30 dakika olur ya yani. Ya. Arkamızı yiyelim. Arkadaşlar ondan sonra buraya geliyoruz ha. Ama 20 dakikalık kısa çekeceğim. Kısa çekeceğim yani. Sonra burada ondan sonra da arkadaşlar size bir de binli puzzle'ımı göstereceğim. Evde bir tane binli puzzle'ımı görmediniz. Arkadaşlar bir de ben her zaman böyle kurumda çektiğim için hiç evde video çekemedim.
Videoda çekemiyorum. Evde çok yani. Ben de Rihana'nın evinde çekmiştim çok. Arkadaşlar şimdi ilk başta buradan başlayalım. Arkadaşlar burası böyle. Burası yani nöbetçi odası. Arkadaşlar burada da bir tane puzzle'lar var. Burada kitaplar var. Burada bisiklet var. Burada kitaplar var. Yani bu bisiklet benim. Ondan sonra burada yapılan bir şey var. İstiklal Marşı. Bir tane daha puzzle var. Arkadaşlar ben bir tane burada puzzle bozdum. Hiç belli olmuyor. Burada. Arkadaşlar işte ben şimdi o kaldı. Şimdi ben arkadaşlar yani bu taraf bitti. Bu tarafta da pencereler var. Burada Squid Gate yapmışlar. Bir de diğer odalara geçiyoruz. Burası bildiğiniz tuvalet. Ya kısacası. Ve üst kata geçelim mi? Yok. Arkadaşlar burası da yani namaz kılma odası burada. Burada namaz kılıyorlar. Ondan sonra böyle şeyler yapıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar üst kata geçiyoruz. Ben sadece babamın odasını size göstereceğim. Yoksa başka bir yerde göstermeyeceğim arkadaşlar. Hani arkadaşlar yani o kadar video çekeceğim. Yani uzun olmasını istemiyorum. Ay burası Ayşe hocanın, yani Ayşe diye bir hocamız var. Burası da babamın. Burası da dosya odası. Burası da oyuncakların olduğu. Burası da neydi? Enver hocanın odası. Başka şimdi fizik odasına geçiyoruz. Hani arkadaşlar siz bu kadar iyi anlamışsınızdır bence. 12 videoluk bu kadar çıktı. Burası da böyle. Burası da fizik odası arkadaşlar. Fizik odası zaten her gün görüyorsunuz. Burası fizik odası. Burada arkadaşlar Twister var. Bugün bütün oyunları oynayacağız. Arkadaşlar işte dün de Rihan'a dengeyi öğrettim. Rihan da bisiklet sürmeyi çok zorlanıyor. Ama bugün benim taktiklerimde çok güzel öğrendi. Ama arkadaşlar Rihan hiç hayatında böyle büyük bir bisiklet sürmediği için yani ikinci sınıf, yani dördüncü sınıfa kadar hiç bisiklet sürmemişti. Ve yani 8 yıldır hiç bisiklet sürmedi. Benimkini deniyordu ama benimki de ona küçüktü yani benim bisikletim böyle küçüktü ya. Şimdi benim bisikletim bu kadar. O kırmızı bisiklet benimdir ama Rihan'la ortaklaşa kullanıyoruz. Babamın kurumuna getirdi. Arkadaşlar başka oyunlar oynayalım mı?
Bence başka oyunlar gelsin. İki tarafım bir ben bir. Geliyoruz arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar bu videoya abone ve like gelmezse yani arkadaşlar sadece bir tane böyle butona basıyorsunuz, bitti ya. Siz niye abone olmuyorsunuz? Arkadaşlar bir tane de TikTok çekeceğiz. TikTok'a da başlayalım bence. Arkadaşlar sırada bir yani bu videomuz bu kadar yani yeter bence. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımda video izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.